Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, arabaların arabaların kaç gram olduğuna bakacağız arkadaşlar. Yanımda bu var. Yapma öyle şeyler. İlk önce Alfa Romeo ile başlıyoruz. Yani bu araba. Bu arabayla başlıyoruz. Şimdi nereleri açıldığını da göstereyim size. Böyle kaputu açılıyor. Ve kapıları açılıyor. Böyle G T R'dan çekiyor. Orada G T R var, görüyorsunuz. Şimdi bunun kaç gram olduğuna bakacağız. Tartıya koyalım. Kaç grammış? Kaç gram? dört grammış arkadaşlar.
Güzel bir de bunlar.
Yapma. dört gram arkadaşlar. Bunu kenara koyuyoruz. Sırada Nissan G T R'ımız var. En sevdiğim arabam. Yine Alfa Romeo gibi Alfa Romeo gibi e, böyle yerleri açılıyor arkadaşlar. Kaç grammış bakıyoruz. altı nokta yedi grammış arkadaşlar. Bunu da kenara koyabiliriz. Sırada Volvo tırımız var. Bence bu birazcık fazla gram olur. Şimdi bunu da tartıyoruz. Kaç gram? altı nokta yedi gram. Tamam. Bu altı nokta altı nokta yedi gram arkadaşlar. Kenara koyuyoruz. Sırada Camaro'muz var. Bu hiç ağır değil. Çok hafif arkadaşlar. Bunu da koyalım ve kaç bakalım.
YouTube kanalın hangisi? YouTube kanalım yok.
Ee, kaç gram be? Bakalım.
Mustafa Erdem YouTube kanalı.
beş nokta dokuz gram diyor. Bekle. Bekleyin arkadaşlar. Yanlış ölçtük.
Erdem gelsene bir. Söylemek istediğin bir şey var mı?
beş nokta Bir dakika, az önce üç gram gördüm. Tamam. Bu üç gram, üç grammış arkadaşlar. Yanlış gördüm. Bu üç gram arkadaşlar.
Erdem gelsene bir.
Bunu da kenara koyuyoruz.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Başka araba kalmadı diye bir tane daha araba getiriyorum şimdi arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Allah.
Kim geldi oğlum bu saatte?
Okul otobüsünü alıyorum arkadaşlar sırayla. Okul otobüsünü de aldım arkadaşlar. Bunun bir yeri açılmıyor. Şimdi kaç şey olduğuna bakalım.
Ailem, çocuklarım kim bakacak Hayır!
Şu
Ölmek için çok geç.
dört nokta üç gram.
Dostum, ikimizden birisi ölmek zorundaydı.
Nasıl oldu bu? Bence yine yanlış ölçmüşüzdür.
Bir daha arama beni.
dört nokta üç gram olamaz.
Evime de gelme. Seni istemiyorum artık, git. Hayır.
Kaç?
Kim geldi oğlum sen?
dört nokta üç diyor arkadaşlar.
Eşek nerede? Mamalar nerede lan?
Ben beş gram olur sanmıştım ama dört nokta üç gram arkadaşlar.
Hayat çok güzel. Vücudumun yarısı
Şimdi bu arabaları yerine koyayım. Başka arabalar getirip geliyorum arkadaşlar. Şu arabaları hemen alıp yerine koyuyorum.
Dostum, ikimizden birisi ölmek zorundaydı.
İki.
Bir daha arama beni. Evime de gelme. Seni istemiyorum artık, git.
Alfa Romeo'yu da alalım, alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir daha şeker vereceğim diyen adamları dinlemeyin.
Şimdi sıradaki arabayı getiriyorum.
Bizi kandırıp.
Sıradaki arabamız da ne olsun? Çok güzel bir araba. <coughs> Böyle bilmediğim bir yarış arabası. Gerçekten bu çok hızlı bir araba. beş yüz kilometreyi falan görüyor. Bunu da tartıyoruz. Kaç gram? Yemin et. yedi nokta altı grammış. Yapma Eylül. E, yedi nokta altı gram arkadaşlar. Çünkü bu birazcık ağır. yedi nokta altı gram. Sıradaki arabamızı da getirdi zaten.
Ama çok güzel.
B M W Ultimate. B M W Ultimate. Başka bir isim bulamadım. B M W Ultimate diyorum ona. Bunu da koyalım. sekiz grammış. Arkadaşlar bence bu dört gram falandır. Hatta bir gramdır. sekiz gram diyor tartı çünkü bence yanlış ölçtük. Yine yanlış ölçmüşüzdür. Yine ölçüyoruz.
Evet.
Bekle vereceğim. Ha dört nokta dokuz grammış, evet. Yanlış ölçmüşüz. Şimdi yine oynayacağım bunu. Ha? Al oyna ama sakın koltuğun altına şey yapma. Yine sıradaki arabamızı getiriyorum. Hatta bu sefer üç tane araba aldım. Ve gösteriyorum. Biri Ford Mustang. Diğeri LaFerrari. Diğeri de V Motors. V Motors Lykan. Arkadaşlar bu çok güzel bir araba. V Motors. Bu ağır bu arada arkadaşlar, demirden. İlk önce LaFerrari ile başlıyoruz. Çok küçük arkadaşlar. sekiz nokta beş gram diyor ama yanlış ölçtüğümüzü tabii ki çok iyi biliyorum.
sıfır gram. sıfır grammış arkadaşlar bu. Çünkü hiç ağır değil ama demir. Acaba sıfır gram değil midir? Bakalım. altı nokta beş diyor. Arkadaşlar bu bence tahmin ediyorum bu LaFerrari bence iki gramdır. Ford Mustang'e de bakalım şimdi. Kaç gram bu? altı nokta beş gram. Yanlış ölçtük. Ee, oha on nokta dokuz gram nedir ya? Yine yanlış ölçtük.
Abi, el, abi elini koyuyorsun.
Ne oldu? Çünkü öyle bakılıyor. Bu e, dört nokta üç gram arkadaşlar. Sırada buna geliyoruz. V Motors. E,
Tavşanın
altı nokta dört gram arkadaşlar. Bence doğru ölçtük. altı nokta dört gram. Yine sıradaki arabaları getireyim ya. Şöyle koyayım. Ee, video kaç dakika olmuş? yedi dakika yirmi dört olmuş arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ee, sadece cumartesi pazar e, yayınlayabiliyorum arkadaşlar.
Ben kaçacaksınız ama. Abone olacaksınız bir de.
Çünkü okullar oluyor. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.